Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel kahvaltılık sos paylaşacağım ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Ben sosumu tam 5 kilo kapya biberden yaptım. Kapya biberlerimizi közleme tepsimize alalım ve hepsini közleyelim. Ve kapya biberlerimizi sürekli ters düz olarak çevirelim. Isının her yerine gelmesini sağlayalım. Bu arada biberlerimiz közlenirken biz de sarımsaklarımızı eziyoruz. Ben burada 30 diş sarımsak kullandım. İrili ufaklı hiç fark etmiyor. Bunları bir güzel ezelim. Közlenen biberlerimizin daha kolay kabuklarının soyulması için bir poşete alalım. Ağzını sıkı bir şekilde bağlayalım. Ve bu işlemi bütün biberlerimiz bitene kadar devam edelim. Soğuyan biberlerimizin kabuklarını güzel bir şekilde soyalım. Poşete koyduğumuz için kabuklarından hemen ayrılacaktır. Ve bütün biberlerimizi bu şekilde soyma işlemine devam edelim. Kapya biberlerimizin kabuklarını soyduktan sonra içinden çekirdeklerini de güzelce temizliyoruz. Biberlerimizi mutfak robotumuzun içine alarak bir güzel çekelim. Çok fazla çekmiyoruz. Bir iki kere bızlatıp bırakalım. Çünkü sos yapacağımız için çok cıvık olmaması gerekiyor. Ve benim mutfak robotumun çok boyutları büyük olmadığı için iki seferde çektim. Ve kapağını kapattıktan sonra bir güzel çekiyoruz.
Ve sosumuzu tenceremizin içine aldıktan sonra kalan biberlerimizi de sarımsakla birlikte çekelim ve tenceremize alalım. Kalan sosumuzu da tenceremize aldıktan sonra üstüne bir paket 7 çeşit baharat, 1 su bardağı da sıvı yağ ilave edelim. Ve baharatımızı, sıvı yağımızı da koyduktan sonra orta ateşte sosumuzu sürekli karıştırarak kaynatalım. Burada sosumuzu kesinlikle yalnız bırakmıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Çünkü sosumuzda kabarcıklar çıkarak patlayabilir. O yüzden sürekli devamlı karıştırıyoruz. Sosumuz kaynamaya başladıktan sonra içine 400 gram ceviz, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da acı pul biber ilave edip bir süre daha pişirelim.
Sosumuzu ocaktan indirdikten sonra içine bir yemek kaşığı daha tuz ilave ettikten sonra bir süre daha karıştıralım. Burada bir yemek kaşığı daha tuz ilave etmemin sebebi sosumuzu tuz besleyeceği için 2 yemek kaşığı tuz kullandım. 5 kilo kapya bibere 2 yemek kaşığı tuz tam geliyor. Pişirme işlemimiz de bittikten sonra sosumuzu kavanozlarımıza sıcakken dolduruyoruz. Burada kavanoz kapaklarımızı kaynatmamıza gerek yok. Bu melemen gibi olmuyor. Sos sıcak olduğu için sosumuzun sıcağıyla kapaklarını kapatabiliriz. Bir kaşık veya kepçe yardımıyla sosumuzu kavanozlarımızın içine alalım. Ben bu ölçülerde tam 7 mini kavanoz sos elde ettim. Ve sosumuzu teker teker kavanozlarımıza sıralı bir şekilde boşaltıyoruz. Burada elimize yanmaması için dikkat edelim. Çünkü sosumuz çok sıcak. Soslarımızın üstüne daha uzun ömürlü olması için birer yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Ve daha sonradan kapaklarını bir güzel kapatalım. Burada sizlere sıcak sıcak taze taze kıvamını da göstermek istiyorum. Bu şekilde sürülebilir, çok lezzetli kahvaltı sofralarınıza yakışacak bir sos tarifi verdim. Ve sosumu tarifimi beğendiyseniz beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.